Günaydın arkadaşlar. Hayat geç kaldı. Ay Hayat, elimi bırakma bırakma Hayat, arabalar geçiyor. Hayat çok korkuyor. Devamsızlıktan, sınıfta kalmaktan çok korkuyor arkadaşlar. Ana sınıfında sınıfta kalmak var mı? Bilenler yazsın yorumlara.
Var.
Var mı Hayat?
Var.
Aman Allah'ım, o zaman koşmalıyız Hayat.
Bak arkadaşım.
Koş koş koş. Efendim Hayat?
Arkadaşım bırak.
Arkadaşım Burak mı gidiyor? Evet, Burak da gidiyor. Burak da geç kalmış. Dayan Hayat, çok az kaldı. Yoruldum biliyorum ama dayanmalısın. Burak da koşuyor Hayat. Burak da koşuyor. Abi Büşralar da geliyor Hayat. Onlar da geç kalmış.
Mustafa da
Mustafa da mı var? Efendim Hayat?
Kedi de okula geldi.
Kedi de mi okula gelmiş? Kedi de mi geç kalmış? Hayat'ın arkadaşları koşuyor. Hayat geç kalmamışız. Kapıyı açmamışlar Hayat. Burası Hayat'ın okulu arkadaşlar. Sizin okulunuz da böyle mi? Hayat'ın okulu iki katlı. Kantine mi gidelim? Kantinde ne yapacağız Hayat? Su kişi alacaksın değil mi? Kromili su kişi alacaksın değil mi? Onu öğlen babanla al, olur mu bebeğim? Bay bay yapalım arkadaşlara.
Bay bay.
Ne yapsın arkadaşlar? Abone olmayı, like atmayı.
Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi dersler Hayat.